Şimdi size şöyle bir soru sorsam, siz hayatınız boyunca kaç defa başarısız oldunuz? Ve başarısız olduğunuz konularda, işte ya da girişimde sonrasında ne yaptınız? Vaz mı geçtiniz yoksa bir daha mı denediniz? Farklı bir yol mu denediniz? Yeni fikirler mi ürettiniz? Onları çok merak ediyorum. Yorumlarda bunu bir konuşalım mı isterseniz ya da hatta bir kanal kuralım. Hatta benim kanalım var aslında. Ve onu konuşalım. Çünkü iyi bir şey yapmanın en zor yolu, hatta pardon en kolay yolu başarısızlıktır. En basit yolu. Yapacaksın, deneyeceksin, başarısız olacaksın. Eğer ki bırakırsan bitti. Hayatın boyunca yapamazsın. Bu şuna benzer. Yeni araba kullanmayı öğrenmişsindir. Sonra ufak bir kaza geçirsin. Belki de işte arabayı böyle bir kenara çarparsın ve o direksiyondan indiğinde tekrar o direksiyonda çıkarsan her şey çözülür. Ama çıkmazsan tamamen hayatın boyunca destek almadan araba kullanamazsın. Bu da öyle bir şey. Başarısız olacaksın, bir daha deneyeceksin. Farklı bir yol deneyeceksin. Olmayacak, bir daha deneyeceksin. Olmayacak, farklı bir şey deneyeceksin. Bu hep böyle sürmek zorunda. İşte ben Oriflame'de böyle başardım, böyle başarmaya devam ediyorum.